Merhaba arkadaşlar. Bu videoda size Pedal Commander hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Pedal Commander arkadaşlar gaz pedalına takılan bir şöyle gördüğünüz gibi küçük bir araç. Bu arkadaşlar, bu aygıt adı üstünde, yani aracınızın gaz tepkimesini hızlandıran bir aygıt. O yüzden adı zaten Pedal Commander olmuş. Yani sizin otomobilinizin gaz pedalının bastığınız andaki verdiği gecikmeyi azaltan bir araç bu arkadaşlar. Bu Pedal Commander arkadaşlar zaten adı üstünde, yani Pedal Commander, yani gaza bastığınız anda pedalın size sunduğu tepkimeyi artıran bir aygıt. Bu arkadaşlar direkt gaz pedalına takılıyor. Şurada bir soketi var. İki soketi var arkadaşlar. Biri arkadaşlar direkt o gaz pedalının bağlantısının olduğu yere sokuluyor. Orada onun yeri var. Diğer arkadaşlar boşta kalıyor. Ve arkadaşlar şu gördüğünüz yerde, yani elimde tuttuğum yer kısımda şurada arkadaşlar hemen koltuğa oturduğunuz anda sağ dizinizin olduğu yer, ama aracın şurada mesela belli bir köşesine yapıştırılabiliyor. Oradan komuta etmek çok kolay arkadaşlar. Bunda Eco, City, Sport ve Sport Plus şeklinde arkadaşlar 4 aşamalı 4 aşaması var bu arkadaşlar bu Pedal Commander'in. Eco modu biliyorsunuz daha az yakması için, City şehirler için arkadaşlar, hani böyle biraz daha sakin kullanımlar için. Sport var arkadaşlar, Sport Plus daha hızlı, daha atik olması için, yani en hızlısı Sport Plus arkadaşlar. Peki arkadaşlar, bunları ben bu cihazı kullandığımda memnun kaldım mı? Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ben aldığımda Pedal Commander benim aracımda vardı. Benim aracım 2.0 1997 cc bir araç. Atmosferik arkadaşlar, benzinli bir araç. Arabada LPG de var bu arada. Evet, kullandığım zaman çok memnun kalıyordum arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim ben size. Aracın sıfırdan 100'e hızlanması 11 saniye civarında. Pedal Commander'ı aktif ettiğim zaman, Sport Plus'ta kullandığım zaman bu 8,5 saniyelere falan kadar düşüyor arkadaşlar. Gerçekten araba çok aşırı hızlanıyor. Yani çok çok atik bir hale geliyor. Hatta şehir içinde Sport Plus'ı kullanmak bazen riskli bile olabiliyor. Çünkü zapt etmekte zorlanıyorsunuz arabayı. Çok hızlanıyor araba. Yani bir anda aracınız BMW 320'lere 330'lara falan dönüşebiliyor.
Neyse arkadaşlar, uzatmayayım. Yani kullandığım zaman çok memnundum. Ama tabii ki aynı mesafeyi daha kısa sürede gittiğiniz için yakıtta da bir %10-%15'lik bir artış sağlanıyor, gerçekleşiyor. Burası da bir gerçek. Yani Pedal Commander size aynı mesafeyi daha hızlı sürede aldırıyor ama yakıtınızı da o ölçüde arttırıyor. Peki arkadaşlar, memnun olmadığım bir yeri oldu mu? Oldu. Şöyle söyleyeyim ben size arkadaşlar. Ben aracı alalı 2 yıl oldu. Yani 1,5 yıldan sonra dediğim gibi araç aldığımda Pedal Commander üzerindeydi. Zaten arkadaşlar şuradan aktif etmesi çok kolay. Yani her zaman kullanmanız gerekmiyor. Bastığınız zaman aktif hale geliyor. Kullanması çok kolay. Neyse. Arkadaşlar ben bu 1,5 yıldan sonra aracım belli bir hız, belli bir veya bu gerçi bunun herhangi bir hızı yok. Belli bir mesafe kat ettikten sonra mesela diyelim şehir içinde bazen benim araçta VSA var. VSA sistemi devreye giriyor arkadaşlar. Önce VSA yanıyor, sonra TSA. TSA VSA'nın biraz daha gelişmiş hali modülü. Bazen bunu bazen mesela diyelim birkaç ay bu hiç yapmıyor mesela. Bazen de oluyor bir günde birkaç defa yaptığı oluyor. Son zamanlarda bunu epey bir arttırdı arkadaşlar. Günde 5-6 kere, hatta daha da sık bir şekilde yapmaya başladı Pedal Commander arkadaşlar. Yani önce arkadaşlar motor arıza ışığı yanıyor. Sonra VSA ışığı yanıyor ve aracınız gazı kesiyor. Yani ilerleyemiyorsun. Hatta bayırda kaldığınız zaman bayırdaysanız aracınız geriye doğru gitmeye başlıyor. Kontağı kapatıyorsunuz. Bir şey yok gibi oluyor. Araç bunu siliyor çünkü hani araçta esaslı bir arıza vermiyor. Ama dediğim gibi yani yolda kalmanın söz konusu. Hatta bunu son zamanlarda arkadaşlar çok çok sık sık yapmaya başladı. Kontağı kapatıp tekrar açmak bile çözüm olmadı arkadaşlar. Ben arkadaşlar servisçime, ustama bunu zaten ustam da bunu sökmemi tavsiye etti. Bana zaten demişti yani Pedal Commander var araçta, böyle böyle bir şey başına gelebilir demişti. Gerçekten arkadaşlar ben de bunu tecrübe etmiş oldum. Dediğim gibi kullanması çok güzel, yani çok keyifli. Bir anda aracınız roket gibi oluyor, hızlanıyor. Ama dediğim gibi arkadaşlar gerçekten çok can sıkıcı şeyler yaşadım ben bu Pedal Commander'le. Dolayısıyla ustama bunu söktürdüm. Çok şükür aracımda VSA ışığı yanması veya arıza ışığı yanması sorunları kalmadı. Yaklaşık 1,5-2 aydır da bunu aracımı şu an VSA'sı kullanıyorum ve o bahsettiğim gazı kesme veya işte aracı denge sistemini devreye sokma gibi o insanın böyle başını ağrıtacak sorunlar başıma gelmedi arkadaşlar. Dolayısıyla arkadaşlar Atmosferik araca pedal commander taktırırken dikkat etmenizi, çok araştırmanızı tavsiye ederim. Dediğim gibi benim gerçekten tatilimin bile zehir etti diyebilirim. Kullanması çok keyifli ama muhtemelen bu her araca uygun olmayabilir. Motor seçeneklerini, benzinli, dizel ve LPG'li veya turbo seçeneklerini göz önüne alarak pedal commander'ı takmanızı tavsiye ederim. Pahalı bir şey değil. Yani 1500-2000 lira civarı bir maliyeti var. Kullanması çok güzel, çok keyifli ama arkadaşlar dediğim gibi her motora, her araca uygun değil. Ona göre davranırsanız sizin için daha iyi olur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.